Merhaba sevgili astroloji severler. Ekim ayı burç yorumlarını anlatmak üzere sizlerleyim. Aslında dün bu yayını yapmak istedim fakat bir türlü canlı bağlantı gerçekleşmedi. Malum Merkür Retrosu ondandır diye düşünüyorum. Kısmet bu anaymış. Ekim ayı son derece hareketli çünkü hemen iki Ekim'de Merkür artık durağanlaşmaya başlıyor. iki Ekim riskli bir tarih. üç Ekim'den itibaren bütün sözleşmeleri yapabilirsiniz, hareket edebilirsiniz veya arzu ettiğiniz atılımları yapabilirsiniz. Ama benim özel tavsiyem on yedi Ekim'den sonra gerçekten istediğiniz şeyleri yapmaya zaman ayırmanız. Çünkü hemen üç Ekim aslında Merkür Retrosu'nda gölge dönemi oluyor. sekizinde Plüton durağanlaşıyor. Artık Ekim'den itibaren yavaş yavaş retrolar sona ermeye başlayacak. Plüton durağanlaşması her şeyden daha tehlikeli. Çünkü Plüton'un tüm baskısını hissediyor olacağız ve iki gün boyunca durağan kalacak. Bir takım belirsizlikler söz konusu olabilir. Bizden daha büyük bir gücün üstümüzde baskı yaptığını çok ciddi, çok ağır bir şekilde hissedebiliriz. Burada da yapılması gereken çok da strese girmeden ayın onunu beklemek. Evet, dokuzunda bir dolunay gerçekleşiyor. Dolayısıyla birçoklarınız Plüton durağanlaşmasının olumsuz etkisine dolunaya bağlayacaktır diye tahmin ediyorum. Ama bu güzel bir dolunay. Hem Satürn'den hem Mars'tan destek alan bir dolunay. Çok iyi de değerlendirilmesi gerekiyor. Çünkü Koç burcunun on altı derecesinde gerçekleşiyor. Yani liderlikle ilgili yeni başlangıçlar yapmak, yeni tohumlar atmak üzere bir dolunay. Ya da attığımız tohumların sonuçlarını alabileceğiz yine bu dolunayda. yirmi üçüne kadar çok büyük bir hareket yok. Ama şöyle tatlı bir haberim var size. Ee, gezegenler arasında büyük üçgenler gerçekleşecek. Bu dönemi ayrıca anlatacağım. İşte yirmi üçüne kadar olan o aralığı hepimizin çok iyi değerlendirmesi gerekiyor. yirmi üçünde bu kez Satürn durağan pozisyonda kalacak. yirmi üç ve yirmi dördü boyunca durağan kalacak. O da bir başka endişe verici tarih. Ee, gerçi bir Plüton durağanlaşması kadar tehditkar değildir asla. Ama bir takım hastalıkları daha ağır hissederiz. Bir takım ağrıları, yorgunlukları, bir takım sorumlulukların fazla gelmesini daha ağır hissederiz. Ama kimilerimiz için de bu iki tarih bazı alışkanlıkları kırma dönemi olacak. Bazı şeyleri kolaylıkla hayatımızdan çıkarabileceğiz.
Geldik yirmi beşine. Çok önemli güneş tutulması var Akrep Burcu'nda. Ama sadece yirmi beşi mi etkiliyor? Yani yirmi beş Ekim'de mi biz güneş tutulmasının etkisini hissedeceğiz? Hayır. Bir ay öncesinden başlar, bir ay sonrasına kadar. Bir düşünün bakalım şu aralar neyi araştırıyorsunuz, neyi tam olarak yapmak istiyorsunuz, hangi konuda kararlı davranmak istiyorsunuz? Ve bir düşünün bakalım kimleri artık hayatınızdan çıkarıyorsunuz. Çünkü Plüton hem bir anlamda toplu ölümleri ifade eder, hem de bir anlamda kendi içimizdeki o mezarlığa yeni birilerini eklemeyi de ifade eder. Kimler ölüyor hayatınızda, kalbinizde daha doğrusu? Kimleri çıkartmaya çabalıyorsunuz ya da neye son vermek istiyorsunuz? Bir düşünün bakalım. yirmi beşinde tamamen arzu ettiğiniz şeyi başarmış olacaksınız. yirmi beş Ekim'den bir ay sonrasına kadar, yirmi beş Kasım'a kadar da güneş tutulmasının etkisi sürecek. Ama en yoğun olduğu dönem önceki on beş günle sonraki on beş gün arası. Geldik yirmi sekizine, Jüpiter Retrosu Balık burcunda devam edecek. Biliyorsunuz biraz balıkta, biraz koçta oyalanıyor Jüpiter. Aslında bence çok iyi oluyor Jüpiter'in her yıl iki burcu ziyaret etmesi. İki farklı konuda şansımızı yükseltiyor. Hatırlarsanız Jüpiter daha önce de balıktayken biraz daha duyarlı, biraz daha şefkatli olmaya başlamıştınız birçok insan gibi çevrenize karşı. Belki bu bir miktar yerleşti de. O merhametin, o şefkatin, o duyarlılığın size sevgi olarak, para olarak, ilgi olarak nasıl geri döndüğüne de tanık olmuştunuz. Yine öyle bir dönem gelecek. Her ne kadar retro devam etse de tekrar balık burcuna girmesi Jüpiter'in evrensel ve kalbi sevgileri daha yoğun bir şekilde içimizde hissetmemizi sağlayacak. Bir anlamda mutluluk, biraz daha pozitif düşünmek, biraz daha iyi davranmak, biraz daha iyi davranılmayı hak etmek. Evet, oldukça kalabalık bu ayın konuları ama ben çok özet olarak şu dolunayın ve güneş tutulmasının hayatımıza neler getireceğini burç burç anlatmak istiyorum. Sonrasında bir başka yayında bu retroların, bu durağanlaşmaların burç burç hayatımıza ne getireceğini, ne götüreceğini, neye dikkat etmemiz gerektiğini anlatıyor olacağım. Evet sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar diyelim her zamanki gibi. Burcunuzda gerçekleşen bir dolunay, çok hoş bir dolunay. Deneyimli arkadaşlarınızın size destek vereceği bir dolunay ve aynı zamanda yakın çevrenizden insanlarla ortak hedefler belirleyeceksiniz. Ortak bir amaca doğru ilerleyeceksiniz. Mars yakın çevre alanınızda Sizin de yönetici gezegeniniz. Dolayısıyla çok hevesli, atak ve cesur hissedeceğiniz, hedefe odaklanıp sonuçta alabileceğiniz bir süreç. Neler yapmalısınız ya da neler yapabilirsiniz? Görünüşünüzle ilgili değişiklikleri artık tamamlayın. Ne istiyordunuz? Estetik mi? Soyadınızı değiştirmek mi? Bambaşka şeyler yapmak mı? Bir şeyler yarım kalmıştı belki de. Ya da düşünme, araştırma aşamasındaydınız. Onları artık tamamlayın sevgili koçlar. Güneş tutulması ekstra gelirler alanınızda gerçekleşiyor. Yeni bir gelir elde edeceksiniz. Bu, bu size belki de bir numara büyük bir gelir. Belki hiç bu kadar iyisini tahmin etmiyordunuz. Evet, bu olacak ama bir şey yapmanız gerekiyor. Kariyerinizde ya da kariyer planlarınızda köklü bir değişiklik. Belki bunu siz yapmayacaksınız. Belki yöneticilerinizden birinin işten ayrılma kararıyla ödüllendirileceksiniz. Her ne kadar bu karar sizi sarsacaksa da, üzecekse de bundan sonra yolunuz maddi olarak açık olacak sevgili koçlar. Sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar, Dolunay'ı şöyle değerlendirmenizi tavsiye edeceğim. Biraz daha kişisel gelişime önem vermek, biraz daha yakınlarınızla, yaşlı yakınlarla özellikle ilişkileri geliştirmek, belki biraz da inançlarınızı sorgulamak, neyi hemen istiyorsunuz, hangi inançlar sizi çok etkiliyor, bunları biraz sorgulamak. Bunu yaparken de hem sezgilerinize güvenmeniz gerekiyor hem de biraz daha özgüvenli davranmanız gerekiyor. Mali anlamda size çok yararı da olacak bir dolunay yaşayacaksınız. Güneş tutulması evlilik ve ortaklık alanınızda gerçekleşecek. Çok ani bir şekilde evlilik kararı alabilirsiniz. Ve bu kararın arkasında bambaşka bir kente ya da ülkeye gitme arzusu da olabilir. Tamam, çok zorlayıcı ama bunu yapabilirsiniz. Ya da uzun bir yolu kat etmeniz gerekebilir. Bir başka kente gidip orada evlenmek sizi e, duygusal anlamda da alışkanlıklarınıza bağlı olduğunuz için zorlayabilir. Bir takım zorlukları içeren ama aynı zamanda bir takım güzel yeni başlangıçları da içinde barındıran bir güneş tutulması yaşayacaksınız. Sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar, arkadaşlıklarınızı sorgulamanız gerekiyor dolunayla birlikte. Kimi arkadaşlarınızla birlikte iş yapma kararı alabilirsiniz. Özellikle deneyimi olanlarla ve Mars burcunuzda olacağı için de hemen olsun isteyebilirsiniz. Her ne istiyorsanız arkadaşlarla birlikte ortak amaçlar içinde çaba harcayabilirsiniz. Sonuçta alacaksınız.
Güneş tutulması iş ve sağlık alanınızda gerçekleşiyor. Burada bir seçim yapmanız gerekiyor. Ekstra gelirlerinizden vazgeçip yeni bir iş kurabilirsiniz. Yeni bir işe başlayabilirsiniz. Yeni bir iş teklifi alabilirsiniz. Kalbiniz hayır diyebilir ya da bir takım borçların altına girmeniz gerekebilir. Çok zor kararlar bunlar. Ama bir yandan da o yenilikleri yapmanızı tavsiye edeceğim. Sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar, kariyerinizle ilgili bir dolunay. Sert etkilenebilirsiniz çünkü koç kare açıyla bağlandığınız bir alan. Hem sağlığınız, hem sezgileriniz, hem iş yaşamınız, işle ilgili sorumluluklarınız, her şey bir araya gelecek. Kariyerinizle ilgili özel bir karar alacaksınız. Sizi biraz zorlayacak ama bu kararın arkasından çok da güzel günler gelecektir diye düşünüyorum. Sorumluluklarınızı bir miktar azaltmakta fayda var. Evet sevgili yengeçler, ardından güneş tutulması ayın son yarısını daha çok etkiliyor ama ay boyunca etkili. Yepyeni bir aşkı karşınıza çıkarabilir eğer yalnızsanız ve bu aşkın evlilikle ilgili düşüncelerinizi kökten değiştireceğine emin olabilirsiniz. Eğer çok arzulu ve hevesliyseniz evliliğe, belki de özgürlüğün daha önemli olduğunu düşünmeye başlarsınız. Eğer tam tersi çok evlilik meraklısı değilseniz de bir anda bu benim ruh eşim, evlenebilirim diye düşünebilirsiniz. Ya da velev ki siz evlisiniz, bir çocuk müjdesi getirebilir bu güneş tutulması yeni ay. Hem yeni ayda gerçekleşir güneş tutulması, hem yeni ay güneş tutulması da denir. Aynı zamanda bir takım projeler de karşınıza çıkabilir ve sizin için bir ortaklığa götürebilecek ya da ortağınızdan ayrılıp tek başınıza kotarmanız gerekecek bir projede olabilir. Her türlü sizin yararınıza bu tutulma. Sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar, dolunayla birlikte önemli bir değişiklik, bir başka kente yolculuk veya sadece yolculuk ya da bir eğitim alma kararı oluşabilir, ortaya çıkabilir. Burada çocuklarınız, arkadaşlarınız, belki yepyeni bir e, proje için, yaptığınız bir proje için oraya gitme arzusu, her şey iç içe olacak. Seveceksiniz, benimseyeceksiniz, sizi zorlayacak hiçbir şey olmayacak. Eğer yalnızsanız belki bu seyahatin sonunda uzun sürecek bir aşka da evet diyebilirsiniz. Güneş tutulmasına baktığımız zaman Akrep Burcu'nda olduğu için evet sizin biraz zorlanacağınız bir alandır. Evle ilgili bir yenilik yapmanız gerekecek. Belki de istemeyeceksiniz. İstem dışı bu yeniliği yapacaksınız. Bence iyi olacak.
İş yaşamınızla ilgili de önemli ve köklü bir değişiklik ortaya çıkacak. İşte bu özellikle sizin açınızdan biraz sarsıcı. Bu yeniliği istemiyorsunuz. Belki sağlığınızla ilgili önemli bir haber alacaksınız. Bu haberi de istemiyorsunuz. Ama bir yandan baktığımızda evle ilgili her şey değişecek. Ev yaşamınız değişecek. Bu yeni değişmiş hal sizi bir miktar daha konfora götürecek. Sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar, Dolunay'la birlikte borçlarınızı, ekstra gelirlerinizi, giderlerinizi, masraflarınızı ya da gelir gider dengenizi gözden geçirmeniz gerekiyor. Ailenizden destek alabilirsiniz. Bunda hiç sakınca yok. Tam tersi bir de aileniz size özellikle isteyebile destek çıkabilir siz istemeden ya da siz onlarla paylaşabilirsiniz belli paraları. Kariyeriniz için bir hedefiniz var. Belki bu nedenle borçlanabilirsiniz. Bu da çok mümkün. Ya da topluca bir para, miras bir şey var. Nihayet hesaphanenize gelecek ve hoşunuza da gidecek. Tutulma bir başka tatlılık getiriyor. Yakın çevrenize belki yeni bir insan taşınabilir. İhtiyacınız olan dostluğu size sunacak ve güvenilir. Ya da kardeşinizle ortak bir çalışma içine girebilirsiniz. Ya da bir kısa yolculuk hayata bakışınızı ve her şeyi değiştirebilir. Orada çocuklarınızla ilgili çok önemli de kararlar alacaksınız. O kısa yolculuğun çocuklarınıza, projelerinize önemli bir katkısı olacak. Biraz sancılı bir katkı ama sonucu güzel olabilecek bir katkı bu. Sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar, dolunay evlilik ve ortaklık alanınızda gerçekleşiyor ama açıları o kadar güzel ki eğer bir boşanma arifesindeyseniz bu istediğiniz bir boşanma olacak ve çevrenizdeki insanlar sizden yana destek verecekler. Belki ortamdan uzaklaşmanızı da sağlayacaklar. Belki yepyeni bir eğitim almaya başlayacaksınız. Hevesli olduğunuz, artık bunu yapayım dediğiniz hedeflere doğru da ilerleyeceksiniz. Ama daha güzeli güneş tutulması, yirmi beş Ekim'de gerçekleşen güneş tutulması yeni gelirler sağlıyor. Belki ilk maaşınızı alabilirsiniz ya da çok büyük bir hedeften para kazanmaya başlayabilirsiniz. Burada işte evden yuvadan ayrılma hali netleşiyor, kesinleşiyor güneş tutulmasında. Bu nedenle bir miktar buruk, üzgün veya çaresiz de hissedebilirsiniz. Ama bu yeni gelir, sürekliliği olan yeni gelir çok da seveceksiniz. Çok da hoşunuza gidecek. Güle güle harcayın. Sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar, iş yaşamınızla ilgili bir dolunay ayın ilk yarısını etkiliyor.
Koç burcunda gerçekleşiyor. Sağlığınızı da etkiliyor. Hem sağlık hem işle ilgili çeşitli araştırmalar yapmalısınız, yapacaksınız da. Bu daha ziyade iş gibi çünkü güzel açıyla Satürn'le ve Mars'la güzel açılarla bağlantısı var. Onlar da para alanlarınızı tetikliyor. Dolayısıyla e, çok sağlıkla ilgili bir belki bir operasyon vesaire söz konusuysa evet daha iyi hissedebilirsiniz kendinizi. Ama daha ziyade bu öyle görünüyor ki yeni yeni gelirler ve düzenli her geçen günde katlanacak gelirler hesaphanenize girecek. Güneş tutulması burcunuzda gerçekleşiyor ve burcunuzun iki derecesinde gerçekleşiyor. Burcunuzun iki derecesinde gerçekleşen bir tutulma bütün akrepleri etkileyecek anlamına gelmiyor. Her akrep bundan etkilenmeyebilir. Özellikle iki derece civarında, yani yedi dereceye kadar olan alanda sizin daha rahat anlayacağınız deyimle Akrep Burcu'nun ilk yedi gününde doğmuş olanlar etkilenecekler ama son günlerinde doğduysanız ve Akrep Burcu'nun bu ilk yedi derecesinde herhangi bir gezegeniniz yoksa hiç etkilenmeyebilirsiniz de bu detayı hatırlatmakta fayda var. Bir çevre değişikliğine gidilecek ve fakat bu değişiklik gerçekten hoşunuza gitmeyecek. Arzu ettiğiniz şey bu değil. Eski çevrenizde mutlusunuz, alışkınsınız, devam etmek istiyorsunuz. Ama hayat ve koşullar sizi başka bir yere doğru götürüyor. Ve gittiğiniz yer hayata bakış açınızı değiştirecek, görünüşünüzü, tarzınızı, stilinizi değiştirecek. Belki çok sıcak bir yere taşınacaksınız, belki daha ziyade soğuk bir yere taşınacaksınız, kıyafetleriniz değişecek. Belki daha elit bir ortama gireceksiniz, daha zengin, daha şık, daha bilmem ne bir ortama ya da bir eğitim alanına gireceksiniz de bir kot, bir ceketle yaşam devam edecek gibi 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 büyük bir değişikliğin içine çekiliyorsunuz. Başlangıçta çok zor ama sonrası çok da kolay akıp gidecek. Sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar, aşk alanınızda gerçekleşen bir dolunay ayın ilk yarısını etkiliyor. Bu gayet güzel. Burada bir yandan direnciniz çok güçlü, bir yandan ortaklık kurma arzunuz varsa evet bunu yapabilirsiniz. Ortak hareket edebilirsiniz birçok tanıdığınız insanla. Ee, her türlü başarıya imza atabilirsiniz. Bu belki de bir proje. Bir projenin tamamlanması, onaylanması, bir başlangıçtan daha fazlası ilerlemek belki de. Belki bir bebek sahibi olma kararı. Uzun zamandır çabalıyorsanız evet bir bebek müjdesi almak. Çok uzun zamandır yalnızsanız doğru insana rastlamak da bu e, Dolunayın size getirecekleri şeylerden birisi olabilir. Her türlü yararlanacaksınız çünkü Koç dostunuz olan bir burç. Güneş tutulmasıyla ilgili olması gereken şey kişisel gelişimde bir basamak atlamak. Panik atak genel olarak yay burcunun hastalığıdır. Kişisel gelişim konusunda da oldukça gelişmiş, okumayı seven, araştırmayı son derece seven bir burçsunuz. Burada parayla ilişkili artık bakış açınızı değiştirmeniz gerekiyor. Çok ım, piyango kazanmak, havadan para kazanmak, sürekli zengin olacağına inanmak gibi şişirilmiş, gerçekçi olmayan bazı inançlarınız olabilir. Güneş tutulmasıyla birlikte bu inançlar birer birer değişecek. Daha sağlam, daha doğru bir zemine oturtacaksınız inançlarınızı. Biraz sarsıcı olacak gerçeklerin bu denli değişmesi ama buna da ihtiyacınız var. Daha da ilerleyebilmek için bir sonraki yeni ay burcunuzda gerçekleşecek. Onu değerlendirebilmek için çok ihtiyacınız var sevgili yaylar. Sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar, dolunayla birlikte evinizle ilgili artık bir tamamlanma süreci yaşayacaksınız. Belki dekorasyonu bitiriyorsunuz, tamamlıyorsunuz. Belki ev yapıyorsunuz, onu bitiriyorsunuz, tamamlıyorsunuz. Belki bir satmak, almakla ilgili mesele var. Araştırmalar sonuç veriyor, onu tamamlıyorsunuz. Burada bir yandan baktığımızda süreklilik, disiplin isteyen bir durum söz konusu. Bir yandan baktığımızda iş yaşamınız ve sağlığınızın da bu evle ilgili değişikliğe el vermesi söz konusu. Bütün koşullar arzu ettiğiniz şekilde tamamlanacak. Öyle olduğu için de tereyağdan kıl çeker gibi halledeceksiniz. Bu meseleyi ne kadar istiyorsunuz ondan emin değilim. Çünkü Koç burcundaki bir dolunay, yeni ay sizi her zaman zorlayacaktır sevgili oğlaklar. Güneş tutulmasına baktığımız zaman yeni yeni arkadaşlar, sırdaşlar, güvenilir insanlar hayatınıza giriyor, girecek. Ama bu biraz um, zorlayıcı bir mesele yüzünden hayatınıza girecek. Sizin başkaları üstünde veya sizin üstünüze gelen insanlara karşı çaresiz hissettirecek büyük bir güç gösteriniz olabilir. Bu gösteriyi yapmak için de güçlü dostlara ihtiyacınız olabilir. İşte o dostları tanıyacaksınız. Karşınıza çıkacaklar. Güneş tutulması çok tarihsel bir tanışmayı ifade edecek sizin için. Sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, yakın çevrenizle ilgili önemli bir tamamlanma, değişiklik söz konusu. Belki bir barışma, Çevreden birileriyle, belki de tam tersi artık yollarınızı ayırma kararı alma. Ama bunun sizin adınıza çok da hoş olacağını düşünüyorum. Çünkü öz disiplini kazanabileceksiniz. Biraz daha çocuklarınızla, biraz daha projelerinizle ilgilenebileceksiniz. Belki de yakın çevrenizden bir takım insanlardan artık destek alabileceksiniz. Bu özel bir destek, çok güzel bir dolunay. Kariyer alanınıza özellikle ayın ikinci yarısında odaklanıyorsunuz. Güneş tutulması kariyerle ilgili önemli bir yenilik getiriyor. Ama olması gereken şu: İç dünyanızda bir takım dinamikler değişmeli, bilinçaltınızda köklü değişiklikler yaşanmalı. Belki bir terapi, belki bir regresyon, belki bir takım şifalar, meditasyon, yoga gibi gerçekten önemli ama biraz sancı veren, tekrar yüzleşmelere de bir yandan sebep olan bir takım değişiklikler olmalı olacak. Ondan sonra kariyerinizle ilgili yolunuz açık. Sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar, dolunay parayla ilişkili bir takım gelişmeler yaratacak. Bunu da seveceksiniz. Güzel, arzu ettiğiniz kadar tekrar kazanmak veya hesap ettiğiniz, hesapladığınız kadar kazanabilmek, yeni gelirler planlamak, her ne istiyorsanız bunu yapacaksınız. Kariyerinizle bağlantılı bir disiplininiz var. Onun sonuçlarını alacaksınız. Aileden gelen güzel bir destek var. Her türlü yardım desteği alıyorsunuz. Hedefe kilitleniyorsunuz. Bununla birlikte güneş tutulması yine dostunuz bir burçta, Akrep burcunda gerçekleştiği için oldukça güzel getirileri var. Bir seyahat planlayabilirsiniz, bir takım eğitimler planlayabilirsiniz. Bunlara ama bu seyahatler ve eğitimlere giderken, yola çıkarken güçlü insanları yanınızda bulmayabilirsiniz. Çok ihtiyacınız olduğu zamanlarda bulmayabilirsiniz. Veya onlardan bir takım engellemeler, onlarla ilgili bir takım gerçeklerin ortaya çıkması, bazı insanlardan vazgeçmeniz de gerekebilir. Biraz aklınızı farklı türde meşgul edecek, belki de ekibinizle ilgili problemler yaşayabilirsiniz. Aynı işte, aynı hedefe doğru ilerlediğiniz ekibiniz sizi belki yalnız da bırakabilir. Bir tarafta problemler, hem de sizi aciz hissettirecek bir takım problemler oluşurken bir taraftan da güzellikler oluşacak. Bence yolunuz açık. İsterseniz ülke değiştirebilirsiniz, isterseniz kent değiştirebilirsiniz. Her türlü arzu ettiğiniz şeyi özellikle Ekim'in ikinci yarısında sağlayabileceksiniz. Evet, beni tanımayanlar için ben uzman astrolog Su Karakuş. Bir süredir ücretsiz şambala eğitimleri veriyorum. Bunun için bir koşulum var. Burada Instagram hesabı Su Karakuş hesabındaki Postların story'nizde bir hafta boyunca paylaşılması. Yine aynı şekilde ücretsiz astroloji eğitimleri veriyorum. Yine aynı koşulla sizleri de beklerim. Evet, şimdi yorumları açacağım. Belki anlamlı bir sorunuz vardır diye ama genel olarak işte benim başıma ne gelecek soruları soruluyor. O sizden başka hiç kimseyi ilgilendirmediği için ve özel danışmanlık almanız gerektiği için burada cevaplanamıyor. Genel olarak sormak istediğiniz bir şey varsa herkesi ilgilendiren ve astrolojiyi de ilgilendiren bir sorunuz varsa sorun bakalım. Bu akşam genellikle iki kişiyi seçip doğum haritası analizi yapıyordum ama maalesef e, laptop yukarıda kaldı, bir üst katta kaldı. Onu yapamayacağım. Onu düşünüp buraya getiremedim. Orada da kedicik biraz bizi rahatsız etmesin istedim. E, yayını kaydediyorum. YouTube'dan izleyeceksiniz zaten. Oğlak Burcu'nu atladık mı? Oğlak unutuldu mu? Hayır, atlamadım. Oğlak Burcu'nu anlattım. Evet, herkesin hayrına olsun. Ben de teşekkür ediyorum. Bir soru yok. Şimdi bu, bu yayınlardan sonra ses çıkmıyor yazanlar oluyor zaman zaman. Ses gayet çıkıyor. Onun için lütfen izlerken kullandığınız cihazın sesini açın. Açmayanlar, o sesi kısık tutanlar ses çıkmıyor diye yazıyorlar. Buna defalarca tanık olduk. Ay burçları açısından yorum yapılmaz astrolojide. Birileri, çok kalabalık bir astrolog grubu var. İçinden sıyrılmak için kendi kendine ay burcuna göre yorum yapıyorum dedi, çıktı galiba. Sizden duyuyorum ben de. Astroloji genel yorumları ay burcuna göre yapılmaz. Evet. Teşekkür edenler çok fazla. Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Ses de gayet iyi demiş. Balık burcu da anlatıldı. Sizler dinlemediniz. Ee, belli ki. Televizyon bir yandan açık, bir yandan başka işler. Çaylar yapılıyor, masaya bir şeyler konuluyor. Ekonomik ve seçimlerle ilgili sormuşlar. Tekrarlıyorum, ben seçimin yapılacağını düşünmüyorum. Bir seçim olmayacaktır. Erken seçim zaten söz konusu bile değil. E, astrolojik olarak da söz konusu değil. Bir seçim yapılmayacaktır, ertelenecektir diye düşünüyorum. Ekonomi konusunu ayrıca değerlendirelim ama bu konuda da başka videolar yaptım. YouTube'da görebilirsiniz. Ne zaman daha kötü olacağımıza, ne zaman değişeceğimize dair. Ev fiyatları düşecek mi diye sormuş. Zaten düşmeye başladı çünkü yabancılar dışında al- alamıyor hiç kimse. Almak da istemiyor insanlar. Ev ve araba fiyatları düşüyor efendim.
Teşekkür ediyorum efendim övgüler için. Şimdilik hoşça kalın.